Merhabalar arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Az önce paylaştığım videonun arkasından hemen arkasından dört aracın dördü de satılmıştı. Şu anda yine bakın saat yirmi bir kırk üç, yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş. Ee, dışı beyaz, içi beyaz olan bir araç yine envantere konulmuş. Sanırım bu benim için de çıkmış olabilir. Çünkü deneme sürüşünden sonra oradaki arkadaşa ben dışı beyaz içi beyaz olanı istiyorum, onu beğeniyorum demiştim. <laughs> Tabii farklı, e, şeyler de olabilir. Şimdi araç burada. Yani araç dediğim gibi ben buradan şimdi hemen sipariş verebilirim. Böyle bir seçenek var. Fakat şunu düşünüyorum. Şimdi anladığım kadarıyla, e, yani Türkiye Tesla, Tesla Türkiye elinde belli sayıda araç var. Yani bu araçlar eski Model Y'ler e, geçen aya kadar, hatta belki de bu ayın başına kadar üretildiler. Dolayısıyla ellerinde belli bir stok var. Ondan sonra bu stok bir kısmı belki de Türkiye'ye geldi, bir kısmı da yola çıkmış olabilir. Yani gelecek. Fiyat bir dokuz yüz on üç. Beğendiğim araba. Bugün de onun testini yaptım dediğim gibi. Fakat şöyle bir şey yaparsak, mesela Almanya sitesine bakarsak, Almanya sitesinde arkadaşlar şöyle, şöyle gelelim. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Hatta şöyle siz daha İngilizce çevirelim daha iyi. Birçok kişi İngilizce biliyor, Almanca bilen çok fazla kişi yok. Şimdi araçlar burada. Şuradan, e, şunu seçelim. Tamamen fiyatı görelim. Aracın fiyatını görelim. Şimdi ben, e, tekrardan beklemeye karar verdim. Yani bekleyeceğim. Açıkçası arkadaşlar. Neden bekleyeceğim? Neden bekleyeceğim? Çünkü, e, gördüğünüz gibi yeni çıkan Model Y aslında yine eski fiyattan çıkmış durumda. Bu Avusturya fiyatlarını, Almanya fiyatlarını bilenler, e, bunu fark edecektir. Bakın arkadan çekişi olan kırk üç iki bin beş yüz doksan euro mesela şu anda Avusturya sitesindeyiz. Ve şurada compare versions dediğim zaman, yani bu versiyonları karşılaştır dediğimiz zaman, şimdi bakın bana telefonda arkadaş dedi ki ilk önce long range gelecek dedi. Şimdi bakın burada ne var? Rear wheel drive, arkadan çekiş. Ondan sonra long range.
Ondan sonra da dört çeker olan. Fiyatları da burada yazıyor gördüğünüz gibi. Belli ki yeni Model Y eski fiyatlardan sunuluyor Avrupa'nın farklı ülkelerinde. Şimdi buraya aşağıya doğru indirdiğim zaman bakın önce long range gelecek diyorlar ya. Long range Haziran. En önce gelecek olan performans gibi görünüyor birçok ülkeye. Yani dört çeker performans demeyelim ona da. dört çeker. Bu aracın dört çeker olanı Mart'ta, yani şu anda üretiliyor. Demek ki Mart'ta dağıtılacak. Fakat bakın arkadan çekiş olan Mayıs Haziran diyor. Yani aslında long range önce gelmesi söz konusu değil diğer Avrupa ülkeleri için. Bizim için neden öyle olsun? Belli ki şu anda hem long range'ler hem de arkadan çekişler şu anda aynı anda üretiliyor. Yani Mart, diyelim ki Şubat bitti. Mart, Nisan, Mayıs üç, üç dört ay içerisinde bunlar dağıtılmaya başlanacak Avrupa'nın değişik ülkelerine. Bizim tabii durumumuz birazcık farklı. Bize belki e, biraz daha geç olabilir. İşte bu yüz altmış kilowatt vesairedir, Ö T V dilimleridir vesaire derken. Fakat belli ki aynı anda, yani long range ve arkadan çekiş aynı anda sunulacak. Hatta arkadan çekiş Mayıs'ta var fakat long range'in Mayıs'ta e, teslimatı yok. Dolayısıyla şimdi Avrupa piyasalarında, Avrupa ülkelerinde bu araba aynı fiyattan satışa sunulduysa bizim ülkemiz için yani büyük oranda, yani yüzde otuz, yüzde kırk Ö T V'ye girerek satılması herhalde söz konusu olmaz diye düşünüyorum. Bunu Avrupa için yapabiliyorlarsa herhalde bizim için, bizim ülke için de yapabiliyor olabilir, olmalı gerekli diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben hani şahsen şu anda tabii ki burada bu araç şu anda var gördüğünüz gibi. Ee, ve gerçekten güzel, yani beyaz, dış beyaz, simli, sedefli beyaz, iç koltuklar beyaz. Ee, gerçekten güzel bir araç. Fakat tabii ki yeni kasa, yeni kasadır, güncellenmiş. Bize tabii, e, yani fiyat olarak tam olarak ne olacağı belli değil ama öyle sanıyorum ki yüzde on, yüzde on Ö T V dilimli üst kısmını yani uygularlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla işte farklı renkler var. E, siyah olan bin üç yüz euro daha pahalıya geliyor. E, Stealth Grey bin üç yüz euro daha pahalıya geliyor. Bu fiyat yine iki bin altı yüz, iki bin altı yüz. Beyaz olan yine ücretsiz versiyon gibi duruyor. Tabii bize nasıl olacak bilinmez. E, fakat Böyle olursa tadından yenmez diye düşünüyorum. Ben tabii gene içini beyaz tercih ederim. Orada yine bin iki yüz euroluk bir, e, fiyat farkı oluşuyor. Fakat anlatmaya çalıştığım şey bu versiyonları, yani fiyatlar şu anda yeni model yeni fiyatları Avrupa'nın değişik ülkelerinde, e, bu şekilde. Eski fiyatlar bizim için de eski fiyattan gelmesi makul olabilir. Eğer çok ülkemizde sıra dışı Ö T V'lerde vesairelerde uygulama o-, olmazsa, sonra, e, dövizde fırlamalar ki fırlamalar olmazsa ki olmayacağı benziyor. Yani dövizde çok fazla oynaklık olmayacağı benziyor. En azından Haziran'a kadar bu arabalar, e, satışa açılmaya başladığı, ba-, başlayana kadar diye düşünüyorum. Dolayısıyla aynı fiyattan ve gördüğünüz gibi, e, Mayıs rear wheel drive, yani arkadan çekişli olan, uygun fiyatlı olan Mayıs Haziran gibi görünüyor. Long range'ler Haziran görünüyor. Yani tabii biz dört çeker olan, e, Mart'ta. Hani bizim diyelim ki arkadan çekişli arabayı Mayıs Haziran, hadi diyelim ki bize de belki Haziran veya Temmuz gibi gelebilir diye düşünüyorum. Bu şahsen benim düşüncem. Bu arada bu arabayla ilgili arkadaşlar bugün deneme sürüşü yaptım. Şimdi bakın şurada, e, şey yok arkadaşlar. Şöyle, şöyle göstereyim. Şurada vites buradaydı. O, şu anda bu vites yok. Tamamen bu ekrandan vites ileri ve geri vites seçiliyor. Bu ekrana bir şey olursa <laughs> acaba araba nasıl sürülüyor? Onunla ilgili bilgisi olan var mı? Onu ben çok merak ettim bugün kullanırken. E, çünkü eski model Y'de takıyorsunuz vitese, gidiyorsunuz. Burada bu ekrana bir şey olursa, bu vitesi ileri geri değiştiremediğiniz zaman, yani bu ekran çatlayabilir, herhangi başka bir şey olabilir, yanlışlıkla bir şey kırılabilir. O zaman bu arabaya nasıl kullanılır? Bu bilgiyi, bu bilgiyi edinen, bu bilgiye sahip olan kişi, kişiler var mı acaba? Paylaşırsanız sevinirim. Evet, bunu da böylelikle paylaşmak istedim arkadaşlar. Anladığım kadarıyla Türkiye Tesla'nın elinde satışa hazır veya gelecek olan eski model Y'ler var. Ee, ve parça parça çıkarıyorlar. İşte yine şu anda envanterde dışı beyaz, içi beyaz, mükemmel, harika, güzel bir araba daha var. İsteyen alabilir. Ben dediğim gibi şu anda biraz daha ikna oldum. Çünkü Avrupa'daki bütün ülkelerde eski fiyattan satışa çıkmış yeni Model Y. Dolayısıyla bunu şu an için yani pas geçmeyi düşünüyorum. Yeni Model Y'yi bekleyeceğim açıkçası.
Ve ha, o zaman yüzde otuz dilime girerse, yüzde kırklık dilime girerse, çok farklı şeyler olursa o zaman değerlendireceğim. Bir şansımı denemek istiyorum. Bu demek değildir ki bu eski Model Y kötü. Şu anda mesela bu gördüğünüz araç çok güzel. İsteyen için, beklemek istemeyenler için. Benim şu anda zaten bir aracım var. E, memnunum ondan da. Tamamen elektrikliye geçmek istediğim için bekliyorum. Ve eski kasasını almak istemiyorum ve o bahsettiğim üç özellik yüzünden işte koltuk soğutma, ondan sonra cam tavandaki ışık geçirgenliğinin daha az olması, ee, bu sebeplerden dolayı, yani hem yeni kasa olmasından dolayı hani bekleyeyim istiyorum. Onun dışında arabanın çok fazla da farkları yok sürüş bakımından. E, bunun birazcık range'i uzamış gibi görünüyor. Tabii şartlara bağlı. Evet, bunu da böylelikle paylaşmış olalım arkadaşlar. Akşamın bu saatinde saat on. Ben videoyu çekiyorum. ona beş var. Gördüğünüz gibi bir araç daha var. Hem bunu paylaşmış olayım hem de yeni Model Y ile ilgili o aracın nasıl vitese geçirileceği, ekran olmazsa onunla ilgili sorumu tekrardan yenilemek istedim. Herkese selamlar, saygılar. Videoları da beğenirseniz sevinirim. Kanala abone olmak, videoları beğenmek ücretsiz biliyorsunuz ve istediğiniz zaman fikrinizi değiştirebilirsiniz. Selamlar, saygılar, hoşça kalın.